Selam. Benefit ile birlikte akşam yemeğine, yani first date hazırlanıyoruz. Aslında şu anda makyajım var ama biraz daha bunu belirginleştireceğim ki akşama biraz daha parlak, biraz daha <laughs> canlı olayım diye. Şu anda Benefit ile birlikte İspanya'dayız. İspanya Kanarya Adaları'ndayız. Ve yeni çıkacak fondötenimizle tanışmaya geldik. Bu akşam ilk date'imiz var. Göz kapaklarıma birazcık highlighter ekleyip makyajımı sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü abartmak istemiyorum. Çerçeveleyip pembeyle dolduracağım içine. Elbisemi giydikten sonra karar vereceğim nasıl yapacağıma. O yüzden elbisemi giyip geliyorum. İlk defa beni bu kadar yeşil <laughs> görüyoruz. Ben de biraz şaşkınım. Kendi first date'imde bunu giymem tabii ki. Tropikal bir first date. O yüzden abartın dediler bize. Abartıyorum ben de. Böyle giyiyorum. Sence topuz yapmalı mıyım?
İki türlü de güzel gözüküyor. Böyle de güzel, öyle de güzel. Kendin karar ver.
Ya o zaman sana <laughs> niye sordum? Topuza karar verdim.
Bright are the stars.